Selam arkadaşlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün aktif olarak metanın en iyi 3 destesiyle oynayacağız. Arkadaşlar oyundaki tüm meta destelerini böyle kazandırma oranlarına göre sıralayan bir site var. Ben de bu 3 desteği o siteden aldım. Siteyi buradan ekrana koyarım. Siz de girip hani istediğiniz tüm desteleri, istediğiniz kartların bulunduğu tüm meta destelerini falan bulup buradan alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar son 2-3 sezondur meta gerçekten böyle değişik oldu. Bu metamızın en iyi 3. destesi 2.6 destesi. Bir ara öldü falan dediler 2.6'ya. Baya kötü bir hale gelmişti. Ama sonra tekrardan yükselmeye başladı. Küreselde, kupada falan. Benim bile karşıma gelmeye başladı sürekli. Diğer iki destemizi de videonun ilerleyen dakikalarında öğreneceksiniz siz de. O zaman şimdi 2.6 ile maçımıza başlayalım. Bol şans diyelim. Adamın isminde Kalp Fanboys var. Hemen bir iskeletler. Biniciye döner diye bekledim prenses ama maalesef dönmedi. Tamam. Binici ikinciyi de vurur musun? Tüh. Tamam. Şöyle şöyle yapsak. Onu bir de silahşör atalım dondurmak yerine. Tamam. O vurmaz. Silahşörümüz de elektroyu zaten keser kuleyle birlikte. Çok iyi bak. Bir binici daha döndü ama bassam mı? Yok ya, basmayayım bence. Şimdi silahşörü tek göndermek de aslında kötü oldu ama son iksirimle atak yapmak istemedim. Aa, niye vurduruyor? Adamın iksirim bitti acaba? Neyse, emoji atmayalım hemen. Şimdi ha, Mega Knight. <laughs> Bak, İngilizcesini söyledim bir anda. Sanırım arkadan daha güçlü bir atak yapmak için adam bilerek bekledi. Şöyle ortaya doğru bir iskeletler eğer prenses falan atarsa diye. Tamam. Buz golemi. Oo. Abi adam bayağı barzo da. Tamam, top şöyle bir şey. O şeyi bir donduralım hemen şunu. Sonra evrimli iskeletler. Ölmeyin iskeletler. Hadi. Of, çok iyi var ya. Harbi bayağı iyi oldu. Silahşörümüz var. Onun önüne bence bu sefer binici basılır hakikaten. Çünkü bayağı iyi bir savunma da yaptık. 2.6 zaten hani barzoların terbiyecisidir arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Al onu silahşör. Ah be. Onu alsa biraz da elektroya vursa bayağı iyi olurdu da. Tomruk artı buz ruhuyla savunacağım onu ya. Çok fazla iksir harcamak istemiyorum. Aa, eyvah, evet. Unuttum. Artık ruhlara tek atıyor. Tabi. Gerçi 2-3 sezon önceden beri tek atıyordu da. Alışkanlık olmuş. Neyse. Aslında bayağı iyi başladık ha. Video öncesi falan bu arada hiç hani elimi ısıtmadım. 2.6'da yetenek destesidir bayağı. İskeletimizi atalım ilk önce. Hem evrim döner. Sonrasında topu dikelim. 2 tane top döndürmek önemli. Sonra silahşörümü de atayım şöyle de. Eyvah. Abi umarım <laughs> bu savunmanın altından kalkabiliriz. Vursun ona kıvılcım. Aa, vurmadı tüh. Tamam iskeletler, şunu bir hemen keselim. Bir tane daha top geldi. Şöyle bir tomruk. Silahşör. Hayır. Tamam. Dön. Aa, nasıl yani ya? Tüh. Tamam dur. Binici atarsak eğer bayağı zorlanabilir savunmakta bunu. Silahşörümüz de hayatta. Bir de alev atalım. Vur binici. Çok iyi. Buz ruhu abi. Ah tüh.
Tamam. Şimdi silahşöre atlarsın değil mi? Tamam. Buz golemine vursun o. Sonra evrimli iskeletler. Hadi bir tane daha binici geldi. Adamın büyük büyüsü sanırım yok. Umarım yoktur. Hayır. Hayır. Tomruk. Binici bitir. Bitir. Ne olur bitir. Bitirmedi. Hayır hayır hayır. Alev. Hayır. Hadi. Vur. Oh. Oha. <laughs> Ne kadar heyecanlı maçtı be. Abi. Of. İnanılmaz maçtı. Harbi çok iyiydi ha. İlk maçımız hakikaten bayağı heyecanlıydı. Aslında çok iyi başlamıştık ama bir kıvılcımın vurmasıyla maçı satıyor gibi olduk. Ama kazanmasını da bildik neyse ki. Şimdi metamızın en iyi ikinci destesine gelelim. Hoppala neymiş bakalım, Köstebek. Evet. En belki de oyundaki en yetenek destelerinden biridir Köstebek. Şuna bakın abi, tüm kartlar küçücük, hani küçük dediğim böyle çok ucuz ve çarçur kartlar. Hadi bakalım, Köstebek'i de bu arada neredeyse hiç oynamam. Çok nadir oynarım. Umarım kazanabilirim ikinci maçımızı. Haydi başlayalım şimdi. Bol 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 şans diyelim rakibimize. İskelet attıysa adam da böyle hızlı bir deste oynuyor olabilir. Önüne bir ateş ruhu şöyle. Tamam. Top dikelim. İksir dolu beklemek istemiyorum. O iyi oldu ama topa vurmasın onun. Eyvah. Tüh. Aa, şeyi kaçırdı bu arada alevi adam. Güzel. Şimdi bence bir köstebek atmayı hak ettik bu sefer. Çünkü adamın kartları atağa çıksa da topumuz savunacak. Zaten adam da boşa alev atmış gibi oldu az önce. Ne atsak ona? Bir şey atmayalım. O bayağı iyi savundu yalnız ha adam. Şöyle bir şey. Bir de iskeletler. Top dikelim şöyle hemen patlasın. Sonra bir kar topu. Tamam. Gayet güzel. O vurur mu? Yok vurmaz ama şöyle bir şey yapsak hemen. Vurmayın. Güzel. <laughs> Ateş ruhuna ihtiyaç yoktu sanırım ama. Tamam. Rakip de yetenek destesi oynuyor. Biz de. Ama bizde roket var. Rakipte yoktur büyük ihtimalle roket. Tamam. Kötü bir iskeletler attı. Şöyle bir köstebek basacağım birazdan da birazcık iksirim de olsun. Tamam, onu kullanması bayağı iyi oldu aslında. Evet. Şarjımız bitiyor arkadaşlar. Şarj bitmeden maç biter mi? Hadi bakalım. Evrimli iskeletler çoğalın, çoğalın, çoğalın. Çok iyi. Oo, bu arada köstebek aşırı iyi vurdu. Tamam, şöyle bir topumu dikeceğim. Köprüden dart falan basmaz herhalde. Kalp atıyor. Biz de kalp atalım. Hatta zenci kalp nerede? Ben zenci kalbi çok seviyorum. Evet. Böyle öpücük atması çok hoş zencilerin. <laughs> Şöyle kar topuyla ittirebilir miyiz acaba onu? Yok. Tamam. Neyse, kar topu zaten atmak gerekiyordu ona. Şöyle köstebeğe basalım arkadaşlar tekrardan. Köstebek veya madenci falan oynarken bol bol basmak gerekiyor. Evrim bombacıyı koruyalım. Şövalyeden sektirip dartı öldürebilsin diye. Bir daha vur. Çok güzel ama ateş ruhu lazım oraya bir tane bence. Top. Oha ne? Abi köstebek kuleyi aldı. Şaka gibi. Nasıl ya? Tamam, tersi atalım biraz oyalansın adam da. Hiç bakmıyordum oraya biliyor musunuz? Aa, çok garip. Bu kadar vuruyor mu ya köstebek? Evet, adam da maçı salmış bu arada. <laughs> Yok salmamış. Aa.
İnternet kesikliği falan yaşıyor herhalde rakibimiz ama umurumda değil kardeşim. Maalesef. Senin için çok üzgünüm. Evet, abi niye ben toksik adam gibi emoji attım ya buna? Neyse. Olabilir. Şöyle bombacı, şöyle bir yaramaz. Evet, köstebek yine kuleyi aldı. Adam kendi kendine challenge mı yapıyor anlamadım. Köstebeği savunmamaya çalışıyor herhalde. Ama hiçbir şeyi hafife almamak lazım bu hayatta. Ya aynen öyle. <laughs> Evet, hadi şimdi ikinci maçımıza geçelim. İlk maç çok iyiydi. İkinci maç bir garipti. <laughs> Hani rakibimizden dolayı. Ama olsun, ikisini de kazandık açıkçası. Ve ikisi de yetenek desteleriydi. Şimdi son destemize geliyoruz. Bu arada ben de hatırlamıyorum desteği. Neydi acaba? Şimdi metamızın en iyi destesine geliyoruz. Hop. Buna benzer bir deste 1-2 sezondur zaten metada geziyor. Metanın en çok kazandıran destesi buymuş arkadaşlar. Evet, o zaman haydi son maçımıza başlayalım. Evet, haydi bakalım. Huhu, çok hazırım. Bol şans dedik. Havan oynamayı da pek bilmem açıkçası bu arada. Hemen iskeletler onları. Bir kuleye vurduktan sonra atamadım iskeletleri. Tamam. Sağ bir varil. Hop. Güzel. Oraya aslında minyonlar atsak hemen. Kuleye vurmazlar değil mi? Yok, tamam, vurmazlar. Gerçi 2-3 tane vurdular ama olsun, hiç problem değil. Havan bassak mı? Bence basmayalım ya. Önce bir rakibi tartmamız lazım güzelce. İskelet fıçısı bırakalım. O ne? Ha, şampiyon slasher. Abi şövalye artı biraz yürüsün şövalye. Slasher dart'ı görmesin istiyorum. Sonra bir dart şöyle. Hop. Bir de varil atacağım ya. Garanti olsun. Yoksa eyvah eyvah eyvah. Ne oluyoruz? Abi vuracak gibi ama vurma. Tüh. Bu arada niye minyon bastım acaba? Neyse. Neyse, olur böyle arada. Adama da hem iksir kullandırdık biraz. İskelet fıçısı az önce kulesine vurmuş. Demek ki herhalde iyi savunamadı adam. Şöyle bir havan bassak hemen. Tamam. Bir de şövalye hemen gitmesin havanımız oradan. Tamam. Şöyle varil artı dart yapacağım. Ya da dart yapmayalım. Hemen öldü zaten o. Şimdi şöyle bir dart basmayalım. Tam terse bir iskelet fıçısı basalım ya. Adam biraz uğraşsın, oyalansın falan. Abi önce kuleye baksın sonra dart atacağım. Yoksa yapamayacağız gibi ya bu işi. Ne dediniz o işe? Şövalye. Vurmayın dartıma. Çok iyi. Tamam, bayağı hasar yedik ama olsun. Bir daha vurmasa ah iyiydi de neyse. Ah be abi, slasher nasıl dart gördü ki orada? Neyse. Şöyle bir havan basıyorum. Eğer ki iskelet fıçısı atarsa havana dönsün diye bu şekilde basıyorum. Ya umarım döner, emin değilim ama. Tam minyonlarla ittirsek şöyle. Of, çok iyi var ya. Gerçi dönüyor muydu normalde de bilmem ama güzel oldu yani. Tamam, şöyle bir iskelet fıçısı basalım yine. Önde miyiz? Yok, değiliz. Bizde alev var ama adamda büyük büyü yok sanırım bu arada. Şöyle bir iskelet atalım. Şövalyeyi evet çıkarmak istemiyordum çünkü havan gelir diye. Şimdi basabiliriz. Oraya şöyle bir alev artı varil yapsam aslında.
Tamam gayet güzel. Bir tane daha şöyle bir havan dikelim hemen. İskelet değil de dart atalım oraya. Ne oluyor? İnternet gitti gibi. Tamam. Havan ah kuleye baksam bir tane. Vurma. Aa, eyvah abi iskelet basacaktım ya. Tüh. Neyse. Alev mi döndürsek ya acaba? Bu arada maç harbi heyecanlı geçiyor yine. Tamam. Alev basacağım ya. Zaten çete var ya orada. Tamam basmasak da olurmuş aslında ama. Şöyle bir şövalye bırakalım. Varil artı dart artı minyon yapalım da şöyle silahşör dartımıza bakmasın hemen. Çok iyi var ya, bayağı iyi savunuyoruz aslında. Tomruğu çıktı hemen iskelet fıçısı. O da basar diye evet şöyle bir havan ama yanlış mı attık? Evet. Tüh. Neyse onu hatasız şekilde varille savunacağım. Şöyle çok iyi. Havan ah nasıl kuleye bakmadı be tüh. Tamam dart artı şövalye. Güzel. Hiç fena değiliz. Oraya alev şart ya bence. Şöyle basıyorum hemen. Hayır. Abi. Havan öl, havan artık öl. Tamam. Ne dur. Hayır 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 ya. Abi var ya bir anlık dikkatsizlik hata maçı götürdü. Tüh. Evet aslında arkadaşlar hani video çekerken konuşarak oynamak da bence zor birazcık. Ama kaybetmemin sebebi açıkçası bu değil. Birazcık dikkatsiz oynadım. Olsun, son maçta yenememiş olalım. En azından desteleri göstermiş oldum sizlere. Ve ilk iki maçımız da gayet iyiydi bence. Eğer ki iyi meta desteleri arıyorsanız bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten kaybettiğimiz maçta da rakibi bayağı zorlamıştık. Ve bunların hiçbiri benim hani çok fazla kullandığım desteler değil arkadaşlar. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın adamım.